Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitap Kurtuluşun Anahtarı, yazar Hamd bin Ali bin Atik, Neda Kitap. Sayfa yetmiş bir. Allah Subhanahu ve Teala ile kitabı ile ve Resulü ile alay etmek. Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurmuştur. De ki Allah ile ayetleri, Allah ile ayetleri ile ve Resulü ile mi alay ediyordunuz? Boşuna özür beyan etmeyin. Çünkü siz iman ettikten sonra tekrar kafir oldunuz. Sizden tövbe eden bir topluluğu bağışlasak bile suçlu olduklarından dolayı diğer bir topluluğa azap edeceğiz. Tövbe suresi altmış beş altmış altı. Şunu iyi bil ki istihza, alay etme iki çeşittir. bir. Açık sözlerle alay etmek. Ayet bu konuyla ilgili olarak nazil olmuştur. Zira hadiste bahsedilen alaycılardan bazıları bizim şu Kur'an okuyucularımız kadar karınları geniş olan, onlardan daha çok yalan söyleyen ve düşmanla karşılaşma anında daha korkak olan kimse görmedik gibi sözler söylemişlerdi. Bazıları da bu sizin beşinci dininizdir veya sizin dininiz yamalı bir dindir gibi sözler de kullanıyorlardı. Bazı, bazıları ise Müslümanları, iyi, Müslümanları iyiliği emreder ve kötülükten men eder durumda gördüklerinde size din ehli geldi yerine kelime oyunu yaparak size horoz ehli geldi diyorlardı. Bazıları da ilim talep edenlerle alay ederlerdi. Sonuç olarak bu ve buna benzer ifadelerle yapılan alaylar sebebiyle kişi dinden çıkar. iki. Kinayeli söz ya da hareketlerle yapılan alay. Bu alay türünün kapsamı oldukça geniştir. Sahili olmayan bir deniz gibi. Kaş göz hareketleri yaparak alay etmek, dil çıkartmak, dudak bükmek, Kur'an ve hadis okunurken ya da emri bil maruf nehy anil münker yapılırken el işaretleri yapmak gibi davranışlar hep bu türdendir. altı. Allah'a davet edildiğinde kızmak. Allah subhanehu ve teala ibadete davet edilirken, Kur'an okunurken, emri bil maruf nehy anil münker yapılırken hoşnutsuzluğunu ve kızgınlığını açıkça ortaya koymak hiç şüphesiz kafirlerin özelliğidir. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Ayetlerimiz açık açık kendilerine okunduğunda kafirlerin yüzlerinde hoşnutsuzluk sezersin. Neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanların üzerlerine saldıracaklar. De ki size bundan daha kötüsünü haber vereyim mi? Ateş, Allah onu kafirlere vaat etmiştir. O ne kötü bir akibettir. Hac suresi yetmiş iki. yedi. Allah'ın Resulüne indirdiği kitap ve hikmetten hoşlanmamak. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. İnkar edenlere gelince onların hakkı yakındır. Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmıştır. Bunun sebebi Allah'ın indirdiğini beğenmemeleridir. Muhammed suresi dokuzuncu ayet. sekiz. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur.
Ayet ve hadisler hakkında tartışmak. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. İnkar edenler müstesna kimse Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaz. Öyleyse onların şehirlerde gezip dolaşmasına dolaşması seni aldatmasın. Mümin suresi dört. dokuz. Allah'ın indirdiklerini inkar etmek. Kur'an'dan bir ayeti, ayetin bir kısmını ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği şeylerden birini inkar etmek de kafirlerin özelliklerindendir. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Allah ve peygamberlerini inkar edenler Allah ile peygamberleri arasında ayrım yaparak buna inanır fakat şuna inanmayız diyenler, böylece iman ile küfür arası bir yol tutturmak isteyenler var ya, onlar gerçek anlamıyla kafirdirler. Biz kafirler için onur kırıcı bir azap hazırladık. Nisa suresi yüz elli yüz elli bir. on. Allah'ın dinini öğrenmekten kaçınmak. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. İnkar edenler uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. Ahkaf suresi üç. on bir. Allah'ın dininin dinine hakim olmasını istememek. İslam dininin yeryüzünde hakim olmasını istemeyen ve İslam üzere bir araya gelmeye karşı olanlar hakkında Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Nuh'a tavsiye ettiğimizi sana vahy, Nuh'a tavsiye ettiğimizi, sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya tavsiye ettiğimizi dini doğru tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye size şeriat yaptık. Fakat kendilerini çağırdığın şey müşriklere ağır geldi. Allah dilediğini kendisine seçer ve kendisine yöneleni doğru yola iletir. Şura suresi on üç. Ayette belirtildiği gibi Allah'ın dininin egemen olmasını istemeyenler sadece müşrikler, kafirler ve diğer İslam düşmanlarıdır. on iki. Büyü yapmak. Büyü yapmak, büyü yapmayı öğrenmek ve öğretmek hakkında Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Oysa Süleyman kafir olmadı ama şeytanlar kafir oldular. Çünkü onlar insanlara büyüyü ve Babil'deki Harut ve Marut adlı iki meleğe indirileni öğreterek kafir oluyorlardı. Halbuki o iki melek biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın kafirlerden olma demeden hiç kimseye büyü ilmini öğretmezlerdi. Bakara suresi yüz iki. on üç. Öldükten sonra dirilmeyi inkar etmek. Öldükten sonra dirilmeyi inkar edenler hakkında Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Ey peygamber! Eğer şaşacaksan onların öldükten ve toprak olduktan sonra mı biz topraktan toprak olduktan sonra mı biz mi yeniden yaratılacağız demelerine şaş. İşte onlar Rablerini inkar edenlerdir ve boyunlarına zincirler vurulacaktır. İşte onlar cehennemliklerdir. Orada devamlı kalacaklardır. Ra'd suresi beşinci ayet. on dört.
Allah'ın şeriatından başka şeriata, şeriatlara muhakeme olmak. Allah subhanehu ve teala'nın kitabında ve Resulünün sünnetinden başka bir şeyle muhakeme olmak, anlaşmazlıklarının çözümüne de Allah'ın şeriatine değil de mevcut sistemlerin kanunlarına başvurmak apaçık bir küfürdür. İbn Kesir rahimahullah şöyle demiştir. Bilindiği üzere cahiliye halkı inandıkları cehalet ve sapıklık sistemiyle hüküm verir. Yargılamalarını cahiliye sistemine göre yürütürlerdi. Tatarlar da Cengiz Han'ın koyduğu kanunlara göre hüküm verirlerdi. Cengiz Han onlar için bir anayasa hazırlamış ve farklı şeriatlardaki hükümleri bir araya getirmişti. Tatarlar bunu evlerinde bulundurur ve herhangi bir konuda kendi aralarında hüküm vermek istediklerinde ona başvururlardı. Hiç şüphesiz kim böyle bir şey yaparsa kafir olur. Allah ve Resulünün hükmüne dönünceye kadar kendileriyle savaşmak vaciptir. Çünkü hiçbir hüküm Allah ve Resulünün hükmünün üzerine çıkarılamaz. Allah subhanehu ve teala şöyle buyurmuştur. Yoksa onlar cahiliye hükmünü mü istiyorlar? İyi anlayan bir toplum için Allah'tan daha güzel hüküm veren kimdir? Maide suresi elli. Böylesi durumlar insanların başına her zaman için gelebilir. Allah subhanehu ve teala ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem min hükmünü bırakarak atalarının ya da onlardan öncekilerin hazırladığı hükümleri esas alabilir ve bunun adını da üstün yasa koyabilirler. Kim böyle yaparsa hiç şüphesiz kafir olur. Allah subhanehu ve teala ve Resulünün hükmünü kabul, kabulleninceye kadar kendileriyle savaşmak vacip olur. Şeyhülislam İbn Teymiye rahimehullah der ki, bir kimse Allah'ın Resulüne indiril, indirdiği hüküm vermenin gerekliliğine bir kimse Allah'ın Allah'ın Resulüne indirdiği hüküm vermenin gerekliliğine inanmaz ise kafir olur. Ayrıca Allah subhanehu ve teala'nın indirdiğine uymaksızın kendi görüşüyle hüküm vermenin helal olduğunu kabul etse, bununla adaleti sağlamayı amaçladığını söylese de kafir olur. Hiç şüphesiz birçok topluluk büyüklerinin ve efendilerinin kendi akıllarıyla ortaya koydukları esaslardan adalet beklemektedir. Onlar bu şekilde adaleti sağlayacaklarına inanıyorlar. Hatta Müslüman olduğunu ileri sürenlerin çoğu da Allah subhanehu ve teala'nın indirmediği ve asla izin vermediği töre, gelenek ve adetlere göre aralarında hüküm veriyorlar. Tıpkı eski bedevilerin yaptığı gibi itaat ettikleri kimselerin koyduğu kanunlara tabi olarak kendilerince adalet uyguluyorlar.
Bunlara göre en iyi hüküm kendi koydukları kanunlarla verilen hükümdür. Müslüman olduğunu zanneden birçok kişi hala Kur'an ve sünneti benimseyememiş, atalarından kalma örf, adet, gelenek ve göreneklerini ön plana çıkarmışlar ya da başlarında bulunanların emrettiğine göre hareket ediyorlar. İbn-i Teymiye rahimehullah bunların hepsini Minhacü Sünne adlı eserinde kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Maide suresi kırk dördüncü ayetin açıklamasında dile getirmiştir. İşte bu anlatılanlar Kur'an ayetlerinden çıkarılan sonuçlardır. Alimlerin buna benzer sözleri sayılamayacak kadar çoktur. Bu alimler sırasında El-İkna adlı eserin sahibi de vardır. O mürtedin hükmünü açıklamış ve bunlarla alakalı pek çok şey zikretmiştir. İnşallah onlardan bir kısmını burada aktaracağız. Şeyh İbn-i Teymiye rahimehullah şöyle devam ediyor. Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem veya Allah subhanehu ve teala tarafından kendisine indirilene buğz eden ve kin güden kişi ittifakla kafirdir. Kur'an'ı hafife alan kimse, yani Allah'ın vaat ettiği ya da korkuttuğu şeylerle alay eden kimse bundan dolayı küfre girer. İslam şeriatının dışında herhangi bir sistemi kabullenen kimseyi tekfir etmeyen ve böylelerinin küfründen şüphe edenler kafir olurlar. Kim haşhaşi uyuşturucu kullanmayı haşhaşı uyuşturucu kullanmayı helal sayarsa bu kimse tartışmasız bir şekilde kafirdir. Ben derim ki kim müşriklerle dostluk kurmayı, onlara yağcılık etmeyi, Müslümanlara karşı onlara yardım etmeyi helal kabul ederse onun küfrü uyuşturucuyu helal sayanların küfründen daha büyüktür. Çünkü müşriklerle dostluk kurmanın zararı uyuşturucunun zararına benzemez. Şeyhin sözlerini nakletmeye devam edelim. Şeyh diyor ki bir kimse ashab-ı kiramdan birine dil uzatır ve hakaret ederse ya da Ali ilahtır, Ali peygamberdir ya da Cebrail vahiy getirirken yanıldı gibi sözler söylerse kesinlikle küfre girmiştir. Bu kişilerin küfründen şüphe edenler de kafirdir. Kur'an'ın bir takım batini manaları olduğuna ve bu manaların şer'i olan amelleri düşürdüğüne ya da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra çok az kişi dışında ashab-ı kiramın hepsinin mürted ya da fasık olduğuna inanan kimsenin küfründe asla şüphe yoktur. Zira böyle bir kimsenin kafir olduğunda şüphe edenler de kafirdir. Ben derim ki kim Kur'an'ın gösterdiği ve işaret ettiği bir hükmü inkar ederse kafir olur.
Böyle bir kimsenin şehadet kelimesini söylemesi veya ben Müslümanım demesi ona hiçbir fayda sağlamaz. Sadece bir Kur'an'ın ayetinin delalet ettiği hükmü inkar eden kafir olduğuna göre acaba otuz küsür ayetin işaret ettiği bir hükmü inkar edenin durumu nasıl olur? Bu kimse kafir olmaz mı? Allah'a yemin ederim ki şehadet kelimesini söylemeleri ve Müslüman olduklarını iddia etmeleri onlara hiçbir fayda sağlamaz. Kalplerin paslanmasından Allah subhanahu ve teala'ya sığınırız. Zira kalbin paslanması ve heva hevese uymak hakka uyma hususunda birer engeldir. Şeyh Rahimullah der ki bir kimse İslam'da helal olan şeyleri su, ekmek veya et gibi helal kabul etmezse kafir olur. Zina ve benzeri, benzeri haram fiilleri helal sayan kişi de kafir olur. Ben derim ki hiç şüphesiz kafir amel, hiç şüphesiz kafir ve müşriklere meyledip onlara sevgi beslemeye helal sayan kimselerin durumu zinayı helal sayanların durumundan çok daha kötüdür. İslam alimlerinin bu konuya ilişkin sözleri oldukça çoktur. Hatta alimlerden bazıları burada saydıklarımızdan çok daha basit olan amellerin bile küfür olduğunu söylemiş ve bu amelleri işleyenleri mürted kabul etmişlerdir. İşlediği amel ya da söylediği söz sebebiyle mürted olan kimselerden tövbe etmeleri istenir. Tövbe ederlerse kendilerine bir şey yapılmaz. Tövbe etmezler ise mürted olduklarından dolayı derhal öldürülürler. Cenazeleri yıkanmaz, cenaze namazları kılınmaz ve Müslümanların mezarlığına defnedilmezler. Bu kimseler la ilahe illallah demeye ve İslam'ın bazı rükünlerini yerine getirmeye devam etse bile kafirdirler. İslam alimlerinin sözlerini birazcık da olsa anlayabilen kimseler bahsettiğimiz bu gerçeği kesinlikle kavrarlar. Maalesef günümüzde Müslüman olduğunu iddia eden kimselerin oluşturduğu toplumlarda bu saydığımız şeylerden çok daha fazlası işlenmektedir. Hatta kendilerini ilim ehli olarak adlandıranlar bile bu amelleri işlemektedir. Eğer cehalet galip gelip ilim, ilim gizli kalmasaydı bu saydıklarımızı anlatmaya lüzum kalmayacaktı. Sayfa yetmiş dokuz.